Merhaba arkadaşlar. Sizinle az sonra slime videosu yapacağız. Borakslı suyumuz için suyumuzu kaynatıyoruz öncelikle. Az sonra slime'ımızı göreceksiniz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız, değil mi Betül?
Evet. Merak ediyoruz.
Bir challenge yapacağız arkadaşlar.
Slime challenge.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an e, suyumuz sıcak kaynar suyumuzun içine boraksımızı koyduk. Şimdi biraz karıştıracağız.
Bir dakika.
Oy.
<laughs> Düşün.
Evet, karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, borakslı suyumuzu iyice şey yaptık.
Evet, burada da var.
O da yedek. <laughs> Şimdi burada da slime kaplarımız var. Şimdi e, bu benim tutkalım. Bu da Meyra'nın tutkalı.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle şeffaf e, jel e, tutkallarımız var. Bunların da asıl amacı arkadaşlar, daha doğrusu bunlar jelleştirici arkadaşlar.
Hmm.
Gördüğünüz gibi jelleştiricilerimizin de hem daha iyi bir kıvam alması hem de daha büyümesi için.
Bir de büyümesi için.
Evet arkadaşlar.
Eh,
Jelleştiricilerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
evet ben de döküyorum. Hümeyra döktü. İyice dökelim.
Arkadaşlar ben de döktüm. Evet arkadaşlar, Betül pembe tutkalını koyuyor. Rengi iyice açılacak çünkü tıraş köpüğümüz de var arkadaşlar. Su yalnız gerçekten çok kaynıyor, <laughs> kaynamış galiba.
Evet ben döktüm.
Şimdi ben dökeceğim.
Evet Hümeyra da döküyor mavi şeyini. Oo, çok canlıymış bunun renk. Oo, çok güzel oldu. Slime'ı şimdiden benzedi ama bakacağız.
Evet arkadaşlar. Boraks. Şimdi az sonra e, tıraş köpüğünü dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, karıştırıyor Betül. Nasıl göründüğüne bakacağız. Az sonra da benimkine bakacağız.
Su gibi. Şu an su gibi. Çok değişik bir kıvam oldu.
Evet.
Evet. Biraz karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi Hümeyra karıştırıyor.
Gerçekten Betül'ün dediği gibi su gibi.
Evet ama borakslı su olunca daha iyi inşallah şey olur.
Evet.
Toparlarız.
Şimdi e, Betül tıraş köpüğünü dökecek. Arkadaşlar iyice çalkalıyoruz e, tıraş köpüğümüzü.
Evet dö- dökeceğiz.
Biraz sert. E, arkadaşlar çok güzel görünüyor. Mıncık mıncık oynayasım geldi şimdiden.
Ne kadar koyayım? Bayağı koyayım mı? Az mı koyayım? Az mı koyayım?
E, yeter bence. Daha sonra ekleyerek yaparız.
Tamam. Evet. Aynen. Evet. O.
O çok geldi bence. Bir dakika, tamam tamam. Çok oldu.
Oh, çok güzel.
Tıraş köpüklerimizi koyduk. Şimdi Betül'ünkisini gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel görünüyor ama şimdi renkleri çok fazla açılacak maalesef.
Oh. Neden böyle de güzel görünüyor.
Ama yine de şu an gerçekten görüntüsü çok güzel. İyi ki YouTube'a bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir de bu slime'ı fazlalaştırıyor. Tıraş köpüğü güzel bir etki.
Evet arkadaşlar. Ve yumuş yumuş yapıyor.
Arkadaşlar e, şey e, telefondan açık göründüğüne bakmayın. Normalde daha koyu bu aslında.
Evet. Telefon e, şu an telefondan çekiyoruz arkadaşlar.
Güzel koktu şu an. Oo. Tamam.
Gerçekten evet.
Evet şimdi Hümeyra da. Evet şimdi Hümeyra karıştırıyor arkadaşlar.
Çok güzel görünüyorlar arkadaşlar.
Evet. Böyle gök mavisi gibi çok tatlış oldu.
Evet.
Böyle, böyle daha pofidik görünüyorlar.
Evet. Şu an daha çok mıncıklayasım geldi ama.
<laughs> Evet böyle e, tıraş köpüğü bence slime'ı güzelleştiriyor.
Kesinlikle katılıyorum. Yumuşak bir kıvamı olması slime'ın her zaman daha güzel olmasını sağlar. Ama arkadaşlar genellikle maalesef tıraş köpüğüyle yapılan slime'lar pek tamir edilemiyor. Yani jelleştirici koyduğumuz zaman fazla da tamir edilmiyor. Ama yine de tekrar yenisini yaparız diye düşünüyorum ben. Eğer bozulursa.
Oo hemen köpürmüş benimki.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok güzeller.
Evet.
Arkadaşlar Betül'ünkisine biraz daha tıraş köpüğü e, ilave ettik.
Daha yoğun olması için.
Çünkü evet benimkisi birazcık daha katı oldu.
Hemen köpürüyor. Çok güzel bir görüntü ya.
Evet arkadaşlar çok güzel. Bu slime olduğu zaman böyle birkaç saat bekledikten sonra slime yaptıktan sonra kabında zaten böyle köpürmüş oluyor. Birkaç gün geçtiğinde de köpürmüş olacak arkadaşlar.
Çok güzel.
İnşallah güzel olur e, ve olur.
Oo.
Oo, arkadaşlar çok güzeller. Evet arkadaşlar öncelikle bir çay kaşığı borakslı su koyuyoruz.
Evet.
Ee, koyup karıştır sen Betül.
Bakalım katılaşacak mı? Evet hemen ben bir şey fark ettim. Ama daha tabii ki çok ihtiyacımız var. Ama hemen.
Evet bence bir çay kaşığı daha koy, öyle daha iyi olur. Ee, çünkü zaten bir çay kaşığıyla bu olmaz.
Evet. Eğer yetmezse bayağı bir dökeriz.
Evet arkadaşlar sıkılmayın diye oraları çok fazla göstermeyeceğiz. Ee, çünkü video izlerken sıkılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz toparlanmaya başladı.
Evet arkadaşlar çok güzel görünüyor.
Ama biraz daha ihtiyaç var. Az önce öyle güzel toparlandı ki. Evet birazcık daha.
Evet ilk Betül'ün slime'ını yapacağız. Ondan sonra benimkisini göstereceğiz size.
Arkadaşlar toparlanıyor. Şuna bakın. Yavaş yavaş oluyor. Şöyle iyice karıştıralım.
Evet arkadaşlar.
Sen bir şey yap.
Arkadaşlar ben de biraz koydum. Biz en siz sıkılmayın diye e, bitinler diyoruz.
Oo. Oo, çok bayağı toparlanmış. Gerçekten ikimiz de slime'ı olacağı benziyor.
Evet arkadaşlar siz sıkılmayın, biz e, şu an e, çekmeyeceğiz.
Evet.
E, slime'ımız slime'ımız olunca görüşürüz.
En son olunca göstereceğiz. Aa evet kaşık slime'ın içine <laughs> girdi. Ben onu alırım şimdi.
<laughs> Temiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar köpürdü, biz karıştırıyoruz. Talihsiz olaylar yaşadık. Ben de aynı <laughs> şekilde kaşığımı düşürdüm. E, yeni temizledim arkadaşlar.
Bitmedi hala. Bitince göstereceğiz.
Ama bayağı toparladım. Bakar mısınız?
Evet arkadaşlar.
Çok toparlandı şu an. Bayağı olacak gibi gözüküyor.
İnşallah olacaklar.
Evet arkadaşlar, ben slime'ımı yaptım. Toparladık yani. Sanki durun.
Evet, ikimiz de toparladık arkadaşlar. Tabii Betül'ünkisi şu an daha çok toparladı.
Arkadaşlar bir elimde kamerayı tuttuğum için göstermiyorum. Hemen ikisi şu an daha tam toparlanmadı. Benimkisi tam toparlandı. Birazdan inşallah tam olunca, tam ikimizinki de tam olunca göstereceğiz.
E böyle evet.
Oynanabilecek kıvama gelince elimize göstereceğiz.
Arkadaşlar kamera arkasını bir görseniz.
Ne uğraşlar, ne uğraşlar.
Ne e, çatışmalar.
Arkadaşlar benimki bayağı... Önce bir benimkini göstereyim.
Toparladı ikimizinkisini de ama tamamen olmadı.
Arkadaşlar benimki bayağı oldu aslında. Bir bak. Elimi yine de ben bir dağıtırmıyorum. Çünkü hala yapış.
Arkadaşlar oldular da yapış yapışlar.
Onu diyelim ama oldular. Şimdi bayağı bir şimdi boraksı suyumuzu tekrar kaynattık. Hani o biraz ısınsın, birazcık daha ekleyeceğiz. Hani yapıştığına gitmesi lazım ya. Çok yapış.
Evet arkadaşlar.
Oynayamıyoruz.
Şöyle e, boraksı suyumuz mor rengine döndü. <laughs> Bir dakika şunu şöyle alalım.
Daha kaynamadı mı su?
Kaynadı. İçine koydum.
Ha bu.
Arkadaşlar şimdi slime'ımız oldu. Şimdi size gösteriyoruz.
Evet. Bayağı uzun bir süredir duran bu slime. Evet, çok güzelmiş. Burada bir pislik var. Şimdi ses.
Pislik değil, pembe slime bulaşmış.
Sen şimdi sesini dinleyin. Evet. Çok rahatlatıcı.
Evet, kamerayı zoomladık. Arkadaşlar yakın bir zamanda Barbie filmi geliyor. Sakın dizi zannetmeyin. Barbie, evet, Barbie ailesi dizisi daha sonra gelecek.
Dizisini ayrı çekeceğiz.
Ee, burada kısa film.
Arkadaşlar bu arada slime'larımız çok güzel oldu. Sadece biraz yapışkanlar. Elimize alıp doğru düzgün oynayamıyoruz. O sıkıntı.
Ee, onu da başarabildiğimiz <laughs> zaman videoya çeker atarız. Kuzenler Dairesi'nde de belki görebilirsiniz. O kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın.
Şimdi diğer pembe slime'ımızı da inceleyip bitirelim.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bu da benim slime'ım. Şimdi buna bakacağız. Bu fazla köpürmüyor.
Bir dakika. Zoomladım.
Bu fazla köpürmemiş. Bundan ses çıkmıyor.
Çıkıyor da sizi duyamayabiliyor olabilirsiniz.
Çok az çıkıyor. Neyse evet, direkt ben buna parmak batıracağım. Ay çok rahatlatıcı.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
En başarılı olan e, benim slime'ım. E, Betül'ün başarılı olan slime'ları var. Ama şu an hiçbir slime'ı tabii e, yok. Hepsi bozulmuş.
<laughs> Ve çöplük slime oldular.
Çöp slime olmuşlar.
Ama o zamanlar YouTube kanalım yoktu.
<laughs>
Evet gerçek. Arkadaşlar açılıyor aslında da. Göstereyim ben hatta. Durun. Açılıyor ama patlatılıyor da.
Ama mıncıklayamıyorum çünkü çok yapışık şu an. Ellerim bile battı şöyle.
Benim de.
İki elim de battı benim. Ay dur.
Benim Allah'tan tek parmağım. <laughs> İki slime'a da dokununca böyle oluyor arkadaşlar. Bu bir e, YouTuber taklidi. Taktiği, taklidi. E, arkadaşlar konuşamıyorum.
Oy. Slime'ım birden de.
Bir de arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Barbie ailesi filmimizin konusunu anlamamış olabilirsiniz.
Evet, onu da söyleyelim. Saçma oldu ama.
Ee, Azra diye bir kızımız var arkadaşlar. Ee, çok güzel bir kız ve bir fır, fi, reklam filminde oynamış. Ee, ondan sonra e, kızımız çok güzel ama hiçbir erkek beğenmiyor. yirmi üç yaşında. Ondan sonra Mehmet e, denen e, bir erkeğin e, kuzeni Ahmet o kızı çok beğeniyor ama beğendiğini ifade edemiyor. Filmimiz aslında e, daha güzeldi. Biz tekrar çekmek zorunda kaldık aynı filmi. O yüzden bayağı sıkıntılar yaşadık.
Arkadaşlar bir de anlam ayrıca anlamsız e, anlamsız oldu.
Kameramızda bir aksaklık oldu.
Sonra biraz değişik ve saçma bitti.
Evet, ilki daha güzeldi.
Devam devamı gelmeyecek maalesef. Artık Barbie ailesine başlamayı düşünüyoruz. Bir dizi başlatacağız inşallah.
Evet, bay bay.
Ben size şöyle göstereyim bu arada slime'ımı bir tut bakalım.
Evet.
Ya arkadaşlar slime'ımız olmadı sanmayın.
<laughs>
Hayır oldu ama cıvık oldu. Onu da söyleyeyim. Çok ele yapışıyor.
Ee, cıvık da demeyelim de evet yapışıyor.
Çok yapışık. Bakar mısınız?
Ama en azından oynanabiliyor.
Ama sıkamıyorum.
Ee, <laughs> evet. Sıkınca tüm eliniz batmış oluyor.
<laughs> Ay dur.
Ee, bir de arkadaşlar ee, az sonra videomuzu kapatıyoruz. Barbie filmimizde, Barbie ailesi filmimizde ee, bitmiş bulunmakta.
Evet arkadaşlar, e, böyle slime'ımız çok güzel oluyor.
Hmm.
Sadece fazla yapışkan.
Evet, Serçe abla.
Evet arkadaşlar neyse. Hop. Oh. Evet. Aa!
<laughs> Elbise.
Neyse bir şey olmadı.
Neyse evet.
Evet dur. Son kez oynayış. Onu da göstereyim.
Evet.
Evime götüreceğim ben de bunu.
Evet, birlikte iki farklı slime yaptık.
İkimizinki de yapışkan oldu. <laughs> Bu yani.
Evet. Ama köpürmeleri çok güzel.
Arkadaşlar şu an aslında sıksam çok güzel. Var ya şuna bakar mısın? Normalde sıksam <laughs> ama yapışkan. Biraz borakslı suyu az olmuş sanırım. Arkadaşlar bakın çok güzel açılıyor. Onu da gösterelim. Oo.
Heh, gör işte.
<laughs>
Ay çok kötü şey. Dur. Tamam şimdi e, koyalım.
Arkadaşlar burada aslında biz e, bildiğiniz üzere e, yani tahmin ettiğiniz üzere üç ses var. Biz üç kuzeniz. Almanya'da yaşıyor diğer kuzenimiz. E, bayramda kendisi gelmişti. Bu yüzden e, birkaç videomuzda kendisinin sesini de duymuştunuz.
Ve Aysel İncekara onun kanalında.
Evet, Aysel Kara kanalı. Tabii gerçek ismini ben açıklamalar kısmında yazıyorum. Gerçek adı Aylin. Ee, arkadaşlar o kanalımıza da bir göz atabilirsiniz. Geliştireceğiz o kanalı da. Her ne kadar Türkiye'den de olsa geliştireceğiz.
Arkadaşlar ayrıca bu Barbie ailesi dizisinin çok güzel olacağını düşünüyorum.
Evet.
Eğer siz abone olursanız e, daha güzel olacak.
İnşallah.
Şurayı tut.
Evet. <laughs> ee,
Ve son oynayış. Ver bana.
kap tutmadın, evet.
Ve son oynayış.
Veriyorum. Ee, parmağım battı.
Tamam evet son oynayış. Sen bırak.
Parmağıma bakın ya.
<laughs> Tamam şimdi burayı göster.
<laughs>
Son oynayış.
Dokunasım geliyor arkadaşlar.
Am, am, aa yatak batmış. <laughs> Aa, rezillik. <laughs>
Yatağımdan çıkar mısın? Çabuk. Çabuk çık.
Evet arkadaşlar. Tamam ben bunu hemen atayım. Ay yani atayım derken.
Betül çık. Annem görürse bilmem.